Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir Funko tanıtımı <laughs> yapacağım. E, tüm videolarda bu girişi yapıyorum çünkü hepsi benim için çok güzel ve çok ayrı. Ben gidip de sevmediğim bir şey almıyorum. E, yani satmak için olsun. Çok nadiren öyle şeyler yapıyorum. Hatta koskoca bu e, koleksiyonluk şeyimde bir iki tanesi öyledir. Özel olarak satmak, satmak için aldım, hiç öyle olmadı. Ha, şimdi öncelikle Shrek bayıldığım bir seri. Ee, <laughs> neyse videonun başına dönmüş olduk, paradoks. Her neyse. E, çok sevdiğim bir seri ve bende Shrek Funko'su var. E, kanalımı izleyenler bilir. Şimdi bunu buldum ve gerçekten şok oldum. Shrek olsun, işte aynı seriden e, Çizmeli Kedi olsun, Eşek olsun. E, onların Funko'sunu bulmanız imkansız. E, fakat bunu bulunca gerçekten çok şaşırdım ve hemen almak için çabaya giriştim. Biraz zor oldu çünkü çok nadir bir figür satıcı <laughs> haklı olarak e, böyle nasıl desem en pahalıya satmak istiyor. Kutusuz da olsa biraz e, öyle yani. Zor da olsa kuponla muponla aldım. E, ve aldığım için de çok mutluyum. Shrek'le Funk videosunu çok Shrek'le videosunu çekmek çok isterdim. Fakat şu an yanımda değil Shrek. Ben ayrı bir yerdeyim. Sadece Çizmeli Kedi olacak o yüzden. Çizmeli Kedi gerçekten de sevdiğim karakter. Ben filmdeki e, ana karakterleri çok seviyorum. Keşke Fiona'nın da Funko'su olsaydı. Burada şuna değinmek istiyorum. Funko Funko diyorsun ama orijinali Funko diye. Bunu biliyorum fakat çok alıştım. Zaten buna hiçbir uyarı da gelmedi. Ben kendim fark ettim bunu. Funko demek çok daha hoşuma gidiyor. Orijinalini tabii ki de biliyorum. Zaten fun'dan geliyor yani. Eğlenceden geliyor. Funko böyle eğlence yapan bir şirket anlamına geliyor. Onlar öyle yapmış. Öyle yani. Neyse uzatmadan hemen tanıtayım. Bu arada normal Funko'lara göre biraz küçük. Öyle yani. Normal Funko'lar on santimetre falan. Bu bir yedi sekiz yani. Gördüğünüz gibi harika rengi falan. Böyle iki tane çizmesi var. Zaten çizmesi olmaz çizmeli kedi diyemeyiz. Elinde bir tane de e, kılıcı var. Buna tam ne deniyordu bilmiyorum ama bence kılıçtır herhalde. Çok hoş olmuş o. Yani tıpatıp aynısını yapmışlar. Böyle pelerinini tutturduğu broş mu desem öyle bir kısmı var. E, kemeri var. Dediğim gibi zaten derisi çok iyi. Kedi detayları çok iyi. Ağzı falan. Şapkası zaten. Böyle tüyü mükemmel olmuş. Gördüğünüz gibi. Şöyle kıvrılıyor bir de şapkasının şu kısmı. Şimdi ar- kamerayı oynattım biraz. Şimdi arkasına döndüğümüzde yine harika bir detaylamalar gözüküyor. Eski Funko'lar aşırı aşırı eski olmadıkları sürece çok iyi arkadaşlar. Ben çok seviyorum tasarımlarını. Pelerini dalgalandırmışlar. Kuyruğu çok güzel, yine desen var. Şapkasının arkası da böyle.
Eli de böyle. Ha, bunun kutusu yok bir de, kutusuz aldım. Çünkü zaten nadir bir figür. Kutusunu da atmış. Ha, eski Funko diyordum. Şimdi şöyle arkadaşlar. Funko gerçekten en eski figürleri aşırı dandik. Yani bildiğiniz zaten o zamanlar teknoloji mükemmel değil. Funko bayağı var bu arada. doksanlarda mı ne çıkmış ya da seksenler mi? Bayağı eski bir şey yani. Gidip de yeni olan bir şey değil. Ama uygulamada gözükmüyor. Yanından mı kaldırmışlar bilmiyorum. Yani çıkma süreci yine iki binlerden önce diye biliyorum. Ya da iki binlerin başıdır hadi taş çatlasa. Ve gerçekten eski, böyle çok eski seriler var. Onları böyle çok kalitesiz yapmışlar. Bildiğiniz tek renk, detaylandırma yok. Fakat gidip bunun gibi aşırı yeni olmayan, mesela bu sanırım iki bin on üçte çıkmış. Ayağının altında iki bin on üç yazıyor. Sonradan ürettiler mi bilmiyorum. Bazen iki bin on üçte çıkıyor ama ondan sonra da üretim yapıyorlar. Ee, gerçekten çok güzel onun tasarımına göre baktığınızda çünkü. Yani detayları çok güzel. Ee, iki bin on üç, dokuz sene önce, buna rağmen her şey çok iyi. Eski Funko'ların bu özelliğini beğeniyorum mesela. Basit ama detaylı. Yani saçmalamamışlar. Şimdi gidip de mesela Stitch var biliyorsunuz. Lilo ve Stitch filminden. Stitch'in her halini yapıyorlar. Mesela bunlar o kadar abartmamışlar ama basit ve en güzel halini almışlar. Öyle yani. Şimdi bir son üç yüz altmış daha yapayım. Sonra videoyu bitireceğim. Çok uzatmak istemiyorum ya, anlatacağım bir şey olmadığı sürece. Eski olduğu için gördüğünüz gibi basit hataları var. Şeyde fark etmişsinizdir zaten. Bu şapkasının bu kısmında hafif bir boya azalması var. Ama ben hasar olmadığı için aldım yani. Ciddi bir şey, kolu kopuk değil, bir şey değil. Ve çok güzel yani, sizin gördüğünüzden bir tık daha iyi güzel görüyorum ben. Rengi size daha koyu. E, Bu kadar güzel gözüküyorken kameradan gerçek halini görseniz bayılırsınız. Şu an bile mükemmel gözüküyor. Ya böyleydi arkadaşlar. Hmm, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonra videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.